Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bütçede büyüdük diyoruz. 40 milyar açıkla ey halkım büyüdük. Dünyanın 16. büyük ekonomisi olduk. Zamlarıyla hükümetin bütçesiyle büyüdük. Vergileri, milletin vergileriyle bu bütçede büyüdük. Dünyanın en büyük ordusu, polisi, jandarması bizde büyüdük. İçinde adalet olmayan en büyük adalet saraylarıyla büyüdük. Bugün 40 tane gazeteciyi gözaltına alarak büyüdük. Özgür Gündem, Dicle Haber Ajansı, Etik Ajans, Gün Matbaası, Demokratik Modernite ve diğer ajansların basını içeri alarak büyüdük. Şimdi yargısız infazlarda yeni cezaevleri yapmada büyüdük. Kelepçeye siparişte büyüdük. Gazlı biberde operasyonda büyüdük. Ey halkım, büyüdük. Ampullü bir parti sayesinde hormonla, vitaminle, haplarla, sanal rakamlarla büyüdük. Cari açıkta, dış borçta, ithalatta, sıcak parada, yoksullukta, işsizlikte, enflasyonda, yap iş devrette, kiralamada, tescilde, satışta, istatistiklerde büyüdük. Rakamlarda, rotatifler, TV'ler hep bizi söyler, dünya bizden bahseder. Ey halkım büyüdük, zamda, zulümde, korku imparatorluğunda, işkencede, tutuklamada büyüdük. Düşünce özgürlüğünde, örgütlenme özgürlüğünde, toplantı gösteri özgürlüğünde, basın açıklaması özgürlüğünde, din vicdan özgürlüğünde, sendikal hak ve özgürlüklerde ise tersinden büyüdük. Asıl olan büyümektir, reklamın iyisi kötüsü olmaz ya derler. Büyümek sihirli kelime, grand, ekbar, mazın, muazzam, artık adınız büyük AKP olsun. Nasılsa çok büyüdük. Ey halkım büyüyoruz. Kardeş kardeşi vurarak, komşu komşuya çatarak, dünyaya nara atarak büyüyoruz. Kadına şiddette, cezaevlerinde, insan hakları ihlallerinde, hukuksuzlukta büyüyoruz. Şiddet toplumunda, karakolda dayakta, F tipinde ölümde, enkazda, depremde, çadır yangınlarında, çığlıklarda, feryatlarda, isyanlarda büyüyoruz.
Ey halkım, kim tutar ki bizi seçim seçim sandık sandık hazine yardımları barajlarla, parti kapatmalarla, siyasi muhalifleri tutuklamayla büyüyoruz. Ey halkım, İlk hedefiniz Kenan Evren gibi %93'leri bulana kadar 2023'e kadar yürümektir diyen bir anlayışla iktidar bizimdir diyen akla başlayıp kara günlere bizi taşıyan tek parti, tek adam, tekçi zihniyet rejiminde büyüdük. Ey halkım, büyüyoruz. İçeri alınan terörist sayısında dünyada rekor kırarak, cinsel ayrımcılıkta, ÖSYM kuyruklarında, KPSS sınavlarında, torpilde, rüşvette, şikede, teşvikte büyüyoruz. Vergi affında, primde, ihalede, işkencecileri korumada ve faili meçhul cinayet sahiplerini korumada, katliamcıları korumada büyüyoruz. Ey halkım, büyüyoruz bu rakamlara göre. Doğalgaza zamda, benzine, mazota, elektriğe, ekmeğe, kiraya, suya, ete, fasulyeye, cep telefonlarına, kredi faizlerine, ÖTV'ye, KDV'ye, damga vergisine, harca, icra dosyalarında, iflas dosyalarında, kapanan şirketlerde, karşılıksız çeklerde, davalarda, mahkemelerde büyüyoruz. Ey halkım, kamu lojmanlarında rekor kırıyoruz 236.811. Kamu taşıtlarında rekor kırıyoruz 87.000. Makam odalarında rekor kırıyoruz. Resmi zevatı karşılamada rekor kırıyoruz. Onların koruma ordularıyla rekor kırıyoruz. Yağda, yağcılıkta, itaatta, kul olmada, yalakalıkta, rüşvette, torpilde, adam kayırmada, partizanca kadrolaşmada, muhalifleri süründürmede, ezmede, fişlemede, dışlamada büyüyoruz. Ey halkım, büyüyoruz din kardeşliğinde Müslüman kardeşlerle, çağdaş toplumda cemaatlerle, fetvalarla, buyruklarla, vahiylerle. BOP'ta jandarma olduk, büyüdük. Füze kalkanlarında, NATO rampalarında, krizin cilvesiyle bağımlılıkta, kul olmada, piyon olmada, ellerin elinde oyuncak olmada büyüdük.
Ey halkım, bir avuç zengin, bir avuç banka, bir avuç holding, bir avuç siyasetçi, bir avuç bürokrat, bir avuç paşa, bir avuç güvenlikçi, bir avuç işbirlikçi, bir avuç zorba, bir avuç dikta, bir avuç diktatör ve köle sahibi olduk, büyüdük. Adınıza, namınıza, oylarınıza har vurduk, harman savurduk, büyüdük. Ey halkım, kuzu gibisiniz. Sayenizde gelir adaletsizliğinde, dolaylı vergi zammında, zamlarda, zulümlerde büyüdük. Ve dizilerde uyutulduk. Vatan Sakarya nutuklarında büyüdük. Büyüttük. Asgari ücrette, maaşta, alım değerlerinde, paramızda, pulumuzda, tohumda, toprakta, bakkalda, pazarda milyonları yoksullaştı. Bir avuç azınlık büyüttük. Ey halkım, çetelerde, mafyada, darbecilerde, talanda, vurgunda, soygunda büyüdük. Operasyon, adalet, paralı asker, özel tim, profesyonel ordu, silah alımlarında, askeri harcamalarda büyüdük. Eğitimde, sağlıkta, hakta, hukukta küçüldük, küçüldük, tersinden büyüdük. Ey halkım, yoksulun askeri 5 sent parası 30 bin TL olana terhiste büyüdük. Özelleştirmelerde, madenlerde, ruhsatlarda doğayı, tarihi, kültürü katlederek büyüdük. HES'lerde, barajlarda, termiklerde, nükleerde, memleketin limanlarını, karayollarını, derelerini, kıyılarını, dağlarını, ovalarını yabancıların şirketleri yaparak büyüdük. Ey halkım, AKP iktidarında siyasette Benjamin Frank, Benjamin Button gibi 80 yaşlarında doğdu, 18'lere doğru küçüldü ve un ufak ufalarak giden bir mecra takip ederek büyüdük. Tıpkı memleket uçuruma doğru yuvarlanırken pembe tablolar çizdik. Arap Baharı'nda Türkiye kışını yaşadık. Zorba liderler tarih olurken biz de zorbalık, hükümranlık da Zizek'in fıkrasıyla gerçeklerin olmadığı, kırmızı rengin olmadığı bir Türkiye'de büyüdük.
Zorbalık demek zalim, raydan çıkmış, vefasızlık, agresifleşmiş, tahrip edici, yıkıcı, zarar verici, imha eden, totaliter, otoriter, despot, diktatör lider ve anlayışların demokrasilerde olmadığını anlayamayarak büyüdük. Liderliğin 7 sırrından birisi ve en önemlisi sağlam bir adalet duygusudur. Milletvekillerimizi içeride tutarak büyüdük. Belediye başkanlarımızı, seçilmişlerimizi, gazetecilerimizi, aydınlarımızı, profesörlerimizi, yazarlarımızı, insanlarımızı zindanlara koyarak büyüdük. Diğer iyi liderin özelliği, en iyi özelliklerinden biri anlayış ve hoşgörüdür. Alçak gönüllü olmayan, bencil, sadakatsiz, otoriter olanlar er geç kaybederler. Liderlik otoritesi korku oluşturularak yönetilmez. Ve ben sözlerime Tortumlu teyzenin sözüyle son vermek istiyorum. Arkadaşlar, elbet Sırat Köprüsü'nde buluşacağız. Orada asker de jandarma.
Teşekkür ederim Sayın Kaplan.